Herkese merhaba. Bugün sizlere biraz Osmanlı fedailerinden bahsedeceğim. Ben Osmanlı fedailerinin üçünü de daha önceden almıştım ve bunların uyumlamalarını yapıyordum. Samimiyet verdim bir tane Osmanlı fedaisine ve uyum kısmını geliştirdim. Bu sayede 80 seviye varisler üretip bunları vezirlerimin varis bonus kısmına ekleyeceğim ve onların vuruş gücünü arttıracağım. Videomuzun konusu bu olacak. Öncelikle biraz yeni saltanat yolundan bahsedeyim. Çünkü hem yorumlarda görüyorum hem birebir konuşmalarımda denk geliyorum. Ödüllerin düştüğünü söylüyorsunuz ama hayır, ödüller artmış. Ve bence güzel de olmuş ödüllerin artması. Ya, birinci olan arkadaşımız artık bir tane saltanat veziri almıyor. Neredeyse 1,5-2 tane yakın saltanat veziri alıyor. Bunu da şöyle göstereyim. Yani burada her 50 seviye yaptığınızda alacağınız ödüller bunlar. Hep kazanan arkadaşlarımız buralara ulaşacaktır. Onları da güzel ödüller bekliyor olacak. İlk turlar için de keza almışım, çok net gözükmüyor ama sizler de hakimsinizdir. Güzel ödüller var. Sonrasında bu ilerlemeli ödülleri de güzel. Gittikçe gelişiyor. Süper paye de veriyor. Bol miktarda yüzük, küpe, kitap bunları da veriyor. Bu yüzden artık saltanat yolu veziri almak da daha kolay. Çünkü normal etkinliklerimizi oynayarak ondan sonra saltanat yolu ile ilgili çektiğim ikinci videoyu izlerseniz Hükümran Efsaneleri ile ilgili orada da verdiğim bir tane taktik vardı. Onun da yardımıyla ilk turları geçme ve Osmanlı fedaisi rozeti alma şansınız daha da artmış. Parçayla da tamamlayabilirsiniz artık rahat bir şekilde. Zaten bir takım etkinliklere de yerleştirdiler bunun rozetlerini. Daha fazla etkinliği de yakında yerleştireceklerdir. İnşallah oyuna emek veren herkes yakında bu vezirleri alacak, tamamlayacak diyorum ve videoma başlıyorum. Sağ taraf normal hanedan bekçilerimiz gibi, işte Canserey, Ilgaz gibi.
Adım adım gidiyor ama son adımdan sonra bir tane daha adım koymuşlar Osmanlı fedailerine. Bu da varis sayımızla alakalı. Burada 3 tane geliştirme şansınız var. Her biri 3 rozet isteyecek. Bundan öncekilerin her biri birer rozet istiyorlardı buraya gelene kadar. Yani burada 4 rozet buraya kullandım. 10 rozet ikinci sütuna kullandım. 14 oldu. 5 tane sonrasına kullandım. 19 oldu. Burada da 3 adım 3'er tane rozet istedi. Toplamda 9 rozet istedi. Yani 28 tane rozete varis kısmını fullleyebiliyoruz. Şu anda benim 80 seviye varis alma şansım var bu cariyeden. Bir deneme yapalım. 60 geldi. Zaten gelse bir kere de hatırım kalırdı. Ben biraz cimri olduğum için teker teker kullanıyorum. Kusura bakmayın. Gerçi etkinlik dışı kullanıyorum şu anda. O da benim <laughs> için çok kolay değil. Yine 60 geldi. Bakalım sonsuza kadar 60 gelebilir mi? Yoksa 80'i bulabilir miyiz? Bir yerde. Yanlışa bastım. Yine 60 geldi. Bunları ben video yayınlarken atacağım tabii ki. Desem de atmayacağımı siz benden daha iyi biliyorsunuz. Çünkü uğraşmam öyle bir şeyle. Ben çektiysem izlerken siz de çekeceksiniz çilesini. 70 geldi. Yine 70. Şu anda buraya bir fon müziği lazım. <laughs> İnşallah şu 60'ları da bitirmem gerekmez. Küre kullanarak.
Açtım şu ağzımı. <laughs> Videoyu aslında bu halde yayınlasam komedi kategorisinde daha iyi olurmuş. Yani bana bazen bunlar oluyor. Neden olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Şansımın %33 olması gerekirken öyle olmuyor. Hiç 60 seviye kıza benziyor mu Allah aşkına? Gözümün ışığı söndü, gözümün ışığı söndü. Kürem bitti arkadaşım, kürem bitti ya. Aynı kızı görmekten içim tuhaf oldu. Ya sen de doğuracaksan doğur. Başlayacağım videona da, varisine de. Normalde bu kadar zor değil. Yani siz bu kadar zorlanmayacaksınız. Benim zorlandığım gibi. Bu bana özel bir durum. Gözünüz korkmasın. Ya biz böyle kaç tane deneyeceğiz de 80 gelecek diye düşünmeyin. Siz muhtemelen her denemenizde 80 alacaksınız. Oyunun bana garezi var. Videoda normalin 2 katı süreye uzamış oldu bu şekilde. İnşallah ileri sarmazsınız buraları çünkü aynı çileyi beraber çekmemiz gerekiyor. Ne? Talented ne ya? 30 ne ya? Böyle mi konuşmuştuk?
Yanlış cariyeye vermişim ben bu samimiyeti. Gerçekten değmezmişsin. Sana verdiğim emeğe yazık. 250 bin samimiyeti var ya. Az bir şey samimi ol. Ne biçim çocuk doğuruyorsun? Allah Allah. Oyun mu takıldı, ne yaptı? Demek ki 30, 40, 50 bunlar da gelebiliyormuş. Bende mi iş yok? Sultan ne yapıyorsun Sultan? 80 seviye ya. Malzemem bitti. <laughs> Şimdi bir şey derdim ama. Bizi kimler izleyecek bilemiyoruz yaş grubu bakımından. O yüzden çok da bir şey demek istemiyorum. Ama sizler zaten durumun farkındasınız. Anlatacağım şeyi unuttum yani. Bu kadar olmaz ki. Yani bari 30 gelseydin de az küre harcasaydık. Bana bunu söyletecek kadar. Evet, nihayet erkek çocuğu bulduk. 10. denememizde mi artık 20. denememizde mi? 25 kızı bir oğlu <laughs> olanlar var ya, onlara döndüm. <laughs> Nihayet evet. Bir de şimdi 157 tane küre de buna verelim ki aframız tafraya dönsün. Verdim. Evet. Şimdi bu arkadaşımız efsane varis olur kendileri. Bunu vezirlerimize ekleyeceğiz.
Daha önceki hiç böyle değildi. Bir tane attım geldi. Bu niye böyle yaptı bilmiyorum ama bakalım ne verecek. 64. Ya 64 bana yakışmaz. Zaten 46 ile 90 arasıymış. 55, 50. Allah'tan bu diplomanın etkinliği yok. Rahat rahat basarım diye bütün evrenin uğursuzluğunu çektim herhalde yine üstüme. Yani 46 ile 90 arasında 70'i geçemiyoruz. Al sana 70'i geçmek dedi. Bakın sakın gözünüz korkmasın. Bu benim başıma gelenlere göre. Benim başıma zaten hep bunlar geliyor. Benim hesabı kara listeye mi aldılar, ne yaptılar? Ben bunları yaşıyorum. Bunları siz yaşamayacaksınız. Efendi gibi basacaksınız böyle. 74'ler gelecek, 100'ler gelecek. 100'ler gelmiyormuş. En fazla 90 geliyormuş gerçi. Evet. Hop, 80 de bizim buraya işlenmiyor ki 80. Çilem devam etsin bence. Çünkü biliyorsunuz itibar ve güç ekleyebiliyoruz Eftalya'ya. Aslında bilmiyor da olabilirsiniz. Onunla ilgili bir video çekeyim mi? Detaylı anlatan. Eğer böyle bir talebiniz varsa da yorumlara yazarsınız. Ben de üşenmem çekerim. Gel bakalım Afra kardeş. Evet, gördüğünüz gibi bunları ekleyerek vuruş gücümüzü arttırabiliyoruz. Hepsine 70-80 seviye yaparak.
Buradaki seviyelere ulaşabiliyoruz. O da vuruş gücümüzü belli bir oranda arttırıyor. Biraz çileli bir video oldu. İşkence içeren bir video oldu. Sinirlerimi bozdu. Ama siz buna değersiniz. Önemli olan görmek. Siz de gördünüz. 80 seviye varis ne koşullarda yetişiyor bu ülkeye. 80 seviye bir varis kolay gelmiyor. En azından benim hesabıma. Bunu da görmüş oldunuz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi bu kısımla ilgili kafasında soru işaretleri olan, tam olarak anlamamış olan arkadaşlarımız varsa da yorumlara yazarsınız. Eğer ciddi bir talep varsa bununla ilgili de video çekebilirim. Çünkü bu eklenti çok uzun zaman önce geldi artık. Hepinizin bildiğini düşünüyorum ne olduğunu. Bilmiyorsanız da konuşuruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.